Merhabalar, ismim Cem Kaya, Galatasaray Lisesi mezunuyum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Üniversite hayatım boyunca hep özel ders veriyordum. Yaptığım işi çok sevdim, özel ders vermeyi. Sonra bir dershane kurmaya karar verdim. iki binli yılların başında Nişantaşı'nda kendime ait bir dershane kurdum. yedi sekiz sene orada hizmet verdikten sonra şimdiki ortağım, kadim dostum, Galatasaray Lisesi mezunu Onur Hocam'la tanıştım. iki bin dokuzda da atölye eğitimin temellerini atmış olduk. iki bin dokuz yılından iki bin on altı yılına kadar Nişantaşı'nda dershane faaliyetimiz devam ettikten sonra artan talep doğrultusunda Esentepe'de şu anda bulunduğumuz ana yerleşkemize geçtik. iki bin on sekizden sonra operasyonlarımız daha da büyüdü. Kadıköy'de şube, diğer sekiz tane ilçede on üç yerleşkede dershanecilik hizmeti vermeye devam ediyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, on birinci sınıf programımız Eylül ayının başında başlıyor. Eylül ayında öğrencilerle ilk buluştuğumuzda onlara bir sınıf belirleme sınavı yapıyoruz. Bu yaptığımız sınav doğrultusunda sınıfları belirleniyor ve o hafta ders programımız başlıyor. Bu dersler haftada üç gün olarak organize edilmiş durumda. Bu üç günlük ders programında örnek vermem gerekirse öğrenci hafta içi iki gün, hafta sonu bir gün eğer dershaneye geliyorsa öğrencinin kişisel sağlık problemleri veyahut anlayamadığı konularla alakalı bu üç gün dışında diğer ara günlerde de ekstra etütlere gelerek ve birebir çalışmalar yaparak öğrencileri haftada beş gün desteklemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. on birinci sınıftaki programımız Mat bir, Mat iki, Fizik, Kimya, Biyoloji, Fen grubu için. T M grubu içinse Mat bir, Mat iki, Geometri ve diğer T M branşının dersleri olan Türkçe Edebiyat, Tarih, Coğrafya şeklinde ilerliyor. Öğrencilerimizden istediğimiz kendilerine ait branşlarda uzmanlaşmaları. on birinci sınıfın genel havası öğrencilerin kursa adaptasyonu, dokuz ve onuncu sınıftaki eksiklerini gidermek ve on birinci sınıfa ait A Y T konularının yarısını bitirmek oluyor. Ee, okul sınavlarına öğrencilerimizden aldığımız sınav takvimleri doğrultusunda destek veriyoruz. Çünkü okul ortalamasının ortaöğretim başarı puanına etkisi çok fazla. Bunun da bilinci içindeyiz. Kendi yayınlarımızla hizmet veriyoruz. Ee, bu yayınlar yıllardan beri bizim kendi ekibimiz tarafından oluşturulmuş, uzman bir ekip tarafından oluşturulmuş yayınlar. Ee, içeriklerin bizle çalışan öğrencileri fazlasıyla doyuracağı inancında hazırladığımız dokümanlardır. E, on birinci sınıflarda haftada on ikilerden farklı olarak iki haftada bir sınav gerçekleştiriyoruz. Bunlar konu tarama sınavı oluyor. Bu konu tarama sınavlarında öğrencilerin yapamadığı kazanımlarla alakalı takip eden haftada bir sürü e, ekstra etüt planlamaları yapıyoruz. Öğrencileri full desteklemeye çalışıyoruz. Bu iki haftada bir yapılan konu tarama sınavlarının doğrultusunda üç sınav veya dört sınav, yani altı veya sekiz haftada bir sınıflar arası rotasyonlar oluyor. Bu rotasyonlarda amacımız sınıfın öğrenme modeline uygun en homojen sınıf oluyor olması. Programımız e, Mayıs ayının sonunda bitiyor. Eylül'ün başına başlayıp Mayıs ayının sonunda bitiyor. Mayıs ayının sonunda bittikten sonra on ikinci sınıfa bizlerle devam etmek isteyen öğrenciler için Haziran'da da bir online T Y T kampı gerçekleştiriyoruz. E, bu T Y T kampında amacımız on birleri devam eden on birlerin bizde on ikide okuyacak öğrencilerin T Y T kampının nihai amacı T Y T'yi tabii ki bitirmek değil. Sadece kurumumuzun zümreleri tarafından belirlenmiş en iddialı, en önemli konuların bir tekrarı biçiminde geçiyor. on birinci sınıfta bu T Y T kampı da bittikten sonra Temmuz ayı öğrencilerimiz için rahat bir şekilde dinlenmeleri babında geçiyor. Ağustos'un başında da on ikinci sınıf programımız başlıyor. on birinci sınıf programımızın en nihai amacı içerik anlamında nedir diye sorarsanız, amacımız dokuz onuncu sınıf matematik geometrisini, yani T Y T dediğimiz mat ve geometri konularının tamamını bitirmek. on birinci sınıfın A Y T konularının yarısını tamamen rafa kaldırmak. Böylece öğrencileri matematik, mat bir, mat iki ve geometride on ikinci sınıfta hazır hale getirmek olarak düşünülmüş bir program. Fizik, kimya, biyolojide ise programın içeriği fizik, kimya, biyoloji olarak on birinci sınıfta çok yoğun. O yüzden uyguladığımız programla ancak ve ancak A Y T konularının yüzde altmışı olan on birinci sınıf konularını ancak bu üç gün program içinde yapabiliyoruz. Fakat ikinci dönem ekstra günde online bir T Y T fizik kimya dersi de açıyoruz. Arzu eden öğrenciler, ilgisi olan öğrenciler bu derslere de katılıp dokuz ve onuncu sınıfa ait eksiklerini tamamlama şansına sahip oluyor. Rehberlik sistemi olarak mutlaka e, her öğrencinin e, bir rehberliği oluyor, bir rehber görevlisi oluyor. Bu rehberlik öğrencimizle öğrencimizin yaptığı skorları değerlendirme, psikolojisini yönetme, sınav kaygı çalışması yapma ve bunun dışında aileyle bu sürecin nasıl yürütüleceği konusunda destek veriyor. Dolayısıyla on birinci sınıftaki e, nihai hedefimiz on ikinci sınıfta bu zorlu yarışta, bu zorlu serüvende öğrencilerimizin ciddi anlamda altyapısını desteklemek, gerek psikolojik gerek akademik olarak. E, bu anlamda bizle on birinci sınıfta çalışan öğrenciler yüzde doksan altı oranında da devam ettiği için bu iki senelik maratonda bizlerle çok mutlu olarak yollarına devam ediyorlar. Bize göre İstanbul'un en iyi kadrosuyla, en fedakar kadrosuyla ve en iyi takip eden rehberlik kadrosuyla öğrencilerimizi istedikleri hedeflere ulaştırmaktır.
Merhabalar, adım Hakan Kurt. Fizik öğretmeniyim. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Atölye Eğitim Ailesi'nin Nişantaşı Şubesi'nde başladım. Birlikte çalışırken oluşan talep üzerine Kadıköy Şubesi'ni kurduk. Kadıköy Şubesi'nde de Atölye Eğitim'in vizyon ve misyonuna uygun hedefli öğrencilerle eğitim hayatını sürdürmekteyiz. Atölye eğitimde en önemsediğimiz yer rehberlik birimi. Ee, şu ana kadar hiçbir kurumda olmayan sayıda rehberlik öğretmenlerimiz var. Örneğin Kadıköy Şube'de ondan fazla öğretmenimiz var. Bu hiçbir eğitim kurumunda olmayan sayılardır. Çok fazlasıyla e, takip söz konusu. Rehber öncelikle öğrenciyle e, buluşur. Öğrencinin e, geçmişini dinler. Bizden önce nerelerde çalıştı, hangi konuları çalıştı, hangi dersi sever, hangi derste sorun yaşamakta, hiç çalışmadığı dersler ne, düzenli bir çalışma sürdürüyor muydu? Bu çalışmayı düzenli olarak sürdürdü mü yoksa sadece yazılı dönemlerinde mi çalıştı? Bu bizim için en önemli bilgiler. Çünkü öğrenciyi tanımamız lazım. Bize yeni gelen bir öğrenci. Bu öğrenciyle tanışması lazım rehberin. Ve standart soruların olduğu bu formu beraber doldururlar. Sonrasında o öğrencinin ihtiyacına göre bir planlama yapılır. Yani şöyle düşünelim. Öğrencinin hiç çalışmayan bir öğrenci profili seçelim. Hiç düzenli bir çalışma temposu yok. Rehber o zaman öncelikle bunu bir düzenli hale getirmek için onun yapabileceği düzeyde bir programla başlangıcını yapar. Ama tam tersi çok yoğun çalışan, düzenli çalışan bir öğrenci profili olsun. Bu sefer o profili biraz daha çalışma temposunu yükseltecek şekilde bir çalışma programı hazırlar. Her öğrenciye özel bir program hazırlanır. Bu program her hafta değiştirilir. Rehber hem onun programını yapıp yapmadığına bakar, hem dijital programımızda, ödev takip sistemimizde ödevlerini yapıp yapmadığına bakar, hangi oranda başarı elde ettiğine bakar ve ona göre de hem yeni bir program hazırlar hem de eksiklerine yönelik etütler planlar. Yani rehber burada hem öğrenciyi takip eder, hem eksiklerini gördüğünde o eksiklere yönelik etütler planlar, hem de her hafta olan sınavları on ikiler için, on birler için de iki haftada bir olan sınavları takip eder. Öğrencinin başarı durumuna göre eksikleri varsa yapılan etütler bu eksikler üzerine kurgulanır. Örneğin öğrencinin matematikle ilgili bir sıkıntı yaşadığını görüyorsa önce öğrenciyle bunu değerlendirir. Bize göre iki eksik olabilir. Bir, ya öğrencinin konuyla ilgili temelde bir sıkıntısı vardır ya da konu tamam da belli soru tiplerinde sıkıntı yaşıyordur.
Genelde de bu ikincisi çok fazla karşımıza çıkıyor. Ama öğrenciyle bunu öncelikle konuşur. Nedir bununla ilgili sıkıntı? Bir sınavınla ilgili sonuçlar pek e, iyi gelmedi ya da ödevde çok fazla yanlışlarım var. Bu ikisini değerlendirdiğinde öğrenci şunu talep edebilir. E, hocam ben bunu çok iyi anlayamadım, tam yerleşmedi. O zaman ona bir konu tekrar etüdü planlanır. Öğrenci o konuyu tekrar sıfırdan dinler. Ya da öğrenci konu tamam hocam belli soru tiplerinde sıkıntı yaşıyorum der. Genelde de zaten e, bu yeni nesil sorular dediğimiz sorularda öğrenciler sıkıntı yaşıyor. E, o zaman rehber o konularla ilgili bir etüt planlar, öğretmenine bilgi verir. Der ki bu tarz soruları çözemiyor bu öğrenci. Öğretmen ona yönelik bir test hazırlar ve o testi gelip sınıfta onlarla birlikte çözerler. Genelde rehberlik sistemi bu şekilde işlemek. Rehber ödev takibinin eksiklerini tamamlamanın yanı sıra öğrencinin psikolojik sıkıntılarıyla da ilgilenir. Öğrencinin e, mesleki tercihlerinde ona destek olur. Örneğin e, kariyer günleri planlar. Kariyer günlerinde e, alanında e, yetkin kişileri öğrenciyle buluşturur ve öğrencinin sorularını ya da e, o meslekle ilgili sıkıntıları e, alanında sahada çalışan kişiden dinlemiş olur. Rehberler aynı zamanda öğrencilerin mesleki tercihlerine de destek olurlar. Öğrencinin seçmek istediği alanla ilgili sahada e, bu alanı daha iyi görmeleri adına bazı organizasyonlar yaparlar. Örneğin Liv Hospital'da öğrencinin e, doktor olmak isteyenler, e, diş hekimi olmak isteyenlerin bir gün geçirmelerini sağlıyorlar. Böylelikle öğrenci seçmek istediği alanla ilgili sahada e, biraz daha gerçekçi bir deneyime sahip oluyor.
Herkese merhaba. Ben Onur Meynioğlu. Galatasaray Lisesi mezunuyum. Galatasaray'ı bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim. Üniversiteye başladığım yıl özel ders vermeye başladım. Ve yirmi iki yirmi üç yaşında ilk ufak ofisimi açmıştım. O günden bugüne öğretmenlik yapıyorum. Cem Hoca'nın az önce bahsettiği gibi iki bin dokuz yılında Cem Hoca ile tanıştık. Ve e, birlikte bir dershane kurma kararı aldık. Ancak bu dershaneyi kurarken kendi hayatımızdan e, bazı süreçleri de örnek alarak bugüne kadar yapılmış dershanelerin ötesinde bir şey yapmak istedik. Örneğin atölye eğitim dershanelerine giren öğrenci profillerinin birbirine benzer olmasını özellikle istedik ve bütün planımızı bunun üzerine yaptık. Hedefi olan veliler, hedefi olan öğrencilerle çalışmak için özel bir program yarattık ve özel bir sistem kurduk. Az önce Cem Hoca'dan programı dinlediniz. Tabii biz bu programı destekleyecek unsurları her sene kendi içimizde geliştirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık iki sene önce pandemiden sonra Atölyem Online dediğimiz bir e, uygulama yarattık. Bunun için kendi bünyemizin içinde bir yazılım ekibi kurduk ve bu yazılım ekibi üzerinden e, Atölyem Online hayata başladı. Atölyem Online nedir diye sorarsanız aslında yıllardan beri velilerin bizden bekledikleri talepleri karşılamak için yaratılmış analitik bir sistemdir. Şöyle ki bütün velilerin aslında ortak amacı Bize emanet ettikleri öğrencilerinin eksiklerini tespit etmemiz ve çabalarımızı, çalışmalarımızı bu eksikleri gidermek üzerine fokuslamamız. Ancak bizler öğretmen olarak derse girdiğimiz zaman öğrencilerin tüm detaylarda eksiklerini takip etmekte zorlanıyoruz. Bir öğretmen olarak bir öğrencinin iyi çalışıp çalışmadığını, konuları iyi kavrayıp kavramadığını fark edebiliyorsunuz ama detaylarda nerede eksik bıraktığını anlamak çok güç bir şey. Atölyem Online bu noktada öğrencilerin yıl boyunca çözdükleri tüm soruları datalayarak onların birer haritasını çıkarıyor. Örneğin bir öğrenci atölye eğitimde okuyorsa artık bütün ödevlerini dijital bir platforma giriş yaparak cevap anahtarlarına ulaşıyor. Bu da öğrencinin tüm istatistiklerini toplamamızı sağlıyor. Biz de karşılığında öğrencilere yıl boyunca verdiğimiz bütün ödevleri ve bütün sınavları video çözümlü olarak veriyoruz. Yani örnek vermek gerekirse öğrenci bugün yedi testlik bir ödev aldı ve bir hafta sonra bunu teslim etmesi lazım. Ödevlerini her zaman olduğu gibi fiziksel kitapçığını çözmeye devam ediyor. Ancak bitirdikten sonra kitapçıktaki kare kodu okutarak karşısına çıkan optiye cevaplarını girmesi lazım. Bunun karşılığında dediğim gibi cevap anahtarına ulaşıyor. Bütün soruların videolarına ulaşıyor ki bu kısma çok önem veriyoruz. Çünkü öğrencinin ödev yapmaya başladığı noktada aslında eğitime en açık olduğu noktada bulunduğunu biliyoruz. Ve tam bu esnada öğrencinin yapamadığı soruyu hemen ona anlatabilmek onun öğrenimi açısından muazzam bir gelişme sağlıyor hepimize. Öğrenci bunların videosuna ulaştığı noktada biz de aslında onun datasına ulaşmış oluyoruz. Bu arada bu bahsettiğim her şeyi sistem içindeki rehberi, öğretmeni, yöneticiler olarak bizler ve veliler olarak sizler de takip edebiliyorsunuz. Örneğin öğrencinizin o hafta yapması gereken kaç tane ödevi var, kaçını yaptı, ne kadar başarıyla bunları tamamladı, hep beraber öğrenciyi dışarıdan bu şekilde takip ediyoruz. Ve rehberlik birimimizde artık bu noktada öğrenciye çok farklı bir yaklaşımda bulunuyor. Artık atölye eğitimde bir öğrenci rehberiyle fiziksel buluşma yaptığı esnada konuştukları şeyler bambaşka bir noktaya taşındı. Rehber sistemi açar, öğrencinin son iki haftalık periyotta e, ne kadar test çözdüğünü, hangi başarıyla çözdüğüne birlikte bakarlar ve şekillendirecekleri ders programlarını tamamen bu datalar üzerinden planlarlar. Örneğin son iki haftada öğrencinin biyoloji skorları normalde giden biyoloji skorlarından çok daha aşağıda çıkıyorsa biz artık o noktada hemen anlıyoruz ki son yapılan konuyla ilgili sıkıntılarımız var. Doğal olarak buraya hemen bir birebir eklememiz lazım. Varsa bir etüde dahil etmemiz lazım. Öğrencinin ders çalışma programında bu noktada daha fazla biyoloji çalışması için daha fazla eklemeler yapmamız lazım. Belki de ödevlendirme yapmamız lazım. Tam olarak bu şekilde nokta atışı öğrencinin eksiğini tespit ederek oraya doğru saldırmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bu sistem bize şöyle bir avantaj da sağlıyor. Yıllardan beri bize gelen öğrenciler, veliler hedeflerini belirtiyorlar. Boğaziçi'ni kazanmak istiyorum, Koç'a gitmek istiyorum, tıp okumak istiyorum gibi. Ancak bu başarıya ulaşmak için ne kadar çaba gösterilmesi lazım ya da gerçekten bu başarıya gidiyor muyuz? Bunlar hep büyük birer soru işaretiydi bugüne kadar.
Atölyem Online'da bu yıl bütün öğrenciler bu sistemi kullanıyorlar ve hepsinin datasına sahibiz. Sene sonunda bu öğrenciler de mezun olup tıp fakültesine, Boğaziçi'ne, İstanbul Teknik Üniversitesi'ne yerleşiyorlar. Ve daha sonra arkalarından gelen öğrenciler bize hedeflerini belirttikleri zaman, örneğin ben e, devlet tıbbı kazanmak istiyorum dediği zaman bir öğrenci, bir önceki sezondaki öğrencilerin datalarını açıp, okey, bir önceki senede bu devlet tıbbını kazanan öğrencilerin başarı yüzdelerine baktığımız zaman totalde yüzde doksan ile doksan beş arasında başarı yüzdelerine ulaştığını görüyoruz. O zaman bizim de bu sene bu noktaya ulaşabilmemiz için yüzde doksan doksan beş arasındaki bu başarı skalasını yıl boyunca tutturabiliyor olmamız lazım. Eğer öğrenci buraya uzaksa buraya nasıl yaklaşacağımızı hep beraber planlayıp ona göre öğrenciyi desteklemek zorundayız. Ya da belki de çok yüksek bir hedef onun için bu planlanan, belki de hedef revizyona gitmemiz lazım. Ama en azından nereye gittiğimizi bilerek öğrenciyle çalışmak, veliyi de bu konuda bilgilendirerek ilerlemek çok hoşumuza gidiyor. Tüm sistemi de aslında bunun üzerine kurguluyoruz diyebilirim. Aynı zamanda Atölyem Online'da on bir ve on ikinci sınıfı atölyede geçiren bir öğrencinin yaklaşık elli ila altmış bin arasında soru çözdüğünü de biliyoruz. Doğal olarak tuttuğumuz bu data çok büyük bir rakam üzerinden tutulduğu için şaşma payı ya da hata payı da minimize edilmiş oluyor. Aynı zamanda kendimiz için de çok büyük veriler elde ediyoruz. Örneğin kendi kitapçıklarımızda Cem Hoca'nın az önce bahsettiği gibi biz uzun yıllardır kendi hazırladığımız fasikülleri kullanıyoruz ve bunları her sene son yapılan sınava göre de revize ediyoruz içindeki soruları. Kendi kitapçığımızla ilgili de bir sürü dataya ulaşıyoruz. Örneğin hangi testin daha zor olduğunu, hangi sorunun diğerlerinden öğrencileri daha zorlayıcı olarak ön plana çıktığını belirleyip gelecek sene bütün programlamamızda sorular üzerinden buna göre yapıyoruz. Yeni geliştirdiğimiz bir ürünle beraber Atölyem Online'da öğrenci bir ödev testini çözdüğü zaman, on iki soruluk bir ödev testi olduğunu düşünelim. yüzde seksen beş üzeri başarıyla bu testi bitirirse, yani on bir on iki doğru yaparsa, sistem öğrenciye aslında fasikülünde olmayan, yani resmi olarak ödevinde olmayan ve o alt konuyla ilgili daha zor üç ya da dört tane dijital soru çıkarıyor karşısına. Yani test biter bitmez sistem diyor ki sen bu testi çok başarılı bitirdin, gitme, seni daha zorlayacak elimizde üç dört tane daha soru var, bunlarla da uğraş. Yeni geliştirdiğimiz bir modülle beraber öğrenciler bir ödev testi aldıkları zaman bunun içinde yüzde seksen beşin üzerinde bir başarıyla testi tamamlarlarsa, yani örnek veriyorum on iki soruluk bir testte on bir on iki doğruyla testi bitirdikleri zaman sistem onlara test bittiği zaman dur diyor. Benim elimde üç dört tane bu alt konuyla ilgili daha zor soru var. Bunlarla da ilgilen diyor. Bu da aslında testi iyi çözen, yani o alt konuyu iyi anlayan öğrenciler açısından daha ileri gidebilme, o konuyla ilgili daha çok şey öğrenebilme ile ilgili pozitif bir durum yaratıyor. Aynı zamanda öğrencilerimizin test çözme alışkanlıkları ile ilgili de bir nevi bir oyunsallaştırma oluyor. Yani ben bu testi çözeyim, hemen on soruyu bitireyim, arkasından gelen daha zor üç dört soruyu göreyim şeklinde bir pozitif motivasyon yarattığına inanıyoruz.
Aynı zamanda tüm taramalarımız ve tüm denemelerimiz de Atölyem Online'a entegredir. Yani öğrencinin deneme ve taramalardaki tüm detayları da ve tüm dataları da sistem içinde alt konularına kadar toplanmaktadır. Sistem öğrencinin on birin başından on ikinin sonuna kadar tüm taramalarda, tüm denemelerde ve tüm ödev testlerinde boş bıraktığı ya da yanlış yaptığı soruları bir kenara ayırıyor. Hepimiz hatırlarız aslında sekizinci sınıfta öğrencilerimizin yapamadığı soruları kesip zarflara koyardık ya da defterlere yapıştırırdık. Bunun aslında çok temel bir sebebi var. Bizim e, sınava hazırlanan bir öğrencinin daha doğrusu en önemli yapması gereken şey arkada soru bırakmamaktır. Çünkü konu anlatımı artık her yerde. Okulda da dinliyor, burada da dinliyor, İnternetten de konu anlatımını dinleyebiliyor. Ama burada temel hareketimiz aslında yapamadığımız soruları öğrenciyle beraber çalışıp yapılabilir hale getirmek. Sistem de bu yüzden öğrencinin yapamadığı bütün soruları konularına ve alt konularına kadar ayırıyor ve biriktiriyor. Öğrenci istediği anda yanlış yaptığım sorular sekmesine girip bana matematikte yanlış yaptığım soruları getir ya da matematiğin alt konusu olan türevde bugüne kadar kaçırdığım soruları getir deyip bunlara tekrar bakma şansını elde ediyor. Ve bunlar üzerinden sistem öğrenci bunlara tekrar bakarken öğrenciye iki tane soru soruyor. Diyor ki ya bu soruyu çözebiliyorum diyecek öğrenci ya da ben bu soruda yardım istiyorum. Yani daha evvel yapamadığı bir soruya tekrar baktığı zaman hala o soruyu yapamıyorsa dijital sistem üzerinde yardım istiyorum butonuna tıkladığı zaman bu soru hemen rehberin ekranına düşüyor. Rehber de bu soruyu ya da bu soruları alıp ilgili hocaya yolluyor ve diyor ki hocam ne zaman bu öğrenciyle bir araya gelip bu soruları öğrenciyle tartışıp ona anlatabilirsiniz. Öğretmen hemen bir Zoom planlayabiliyor. Akşam saat on buçukta Zoom açtım buraya gel diyebiliyor. Ders öncesine ya da ders sonrasına fiziksel ders planlayabiliyor. Ama en kısa sürede o hafta içinde öğrencinin yardım istediği sorularda ona yardım edip arkada soru bırakmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Rehberlerimiz de bu noktada ara dönemlerde öğrenciye ders çalışma programı hazırlarken e, diyor ki bu hafta biyolojide şu üç konuda yapamadığımız soruları test haline getirelim. Sistemin onları test haline getirme gibi bir özelliği de var. Ve bu hafta biz bu soruların üzerinden geçelim diye eğer öğrenci bunu yapmak konusunda çok istekli değilse rehber bu sefer devreye girip bu soruların üzerinden öğrencinin geçtiğinden emin olmaya çalışıyor. Bunun yanı sıra pandemiyle beraber yine Hibrit Akademi diye bir platform yarattık. Hibrit Akademi dijital bir platform. Aslında atölye eğitime gelen tüm öğrencilerin ikinci bir dershaneleri daha var. Online tarafta işleyen. Tamamen bağımsız. Hibrit Akademi'nin çıkış noktası çok önemli bir nokta. Yine yıllar içinde biz bu mesleği icra ederken şunu fark ettik. Evet, siz öğrencilerin eksiklerine karşı onlara birebirler organize edebiliyorsunuz, mini etütler açabiliyorsunuz, yardım istediği noktalarda öğretmenle buluşturup yardımı yapabiliyorsunuz ama şöyle bir durum var. Bazı konular çok çok uzun ve ağır konular. Matematikte sayabilirim, fizikte sayabilirim, kimyada, biyolojide her konunun içinde üç dört tane minimum çok uzun ve sert olan konularımız var. Örneğin matematikte türev, integral, logaritma, trigonometri gibi konular. Fizikte optik, e, manyetizma, elektrik gibi konular. E, Ve öğrenci eğer bu konularda hata yaptıysa, yani trigonometri dersi işlenirken öğrenci o ay motive olamadı, kız arkadaşından ayrıldı, başına bir şey geldi, aileyle bir sorun yaşadı ve trigonometri çalışamadı. Siz artık bu eksikliği küçük dokunuşlarla telafi edemiyorsunuz. Yıllar içinde bunu kendi kendimize eğitim verirken zaten fark ettik. Doğal olarak bu sorunu çözmek için bu konunun tekrar uzun uzadıya planlanmış bir şekilde öğrenciye anlatılması lazım. Hibrit Akademi de tam olarak bu noktada devreye giriyor. Çünkü zamanı da efektif kullanmamız lazım. Önümüzde bir ya da iki sene var bu sınava hazırlanmak için. Hibrit Akademi sene başından sene sonuna kadar her hafta kamp dersleri açıyor. Bunlar bir ay öncesinden öğrencilere duyuruluyor bir takvim şeklinde. Örneğin bu hafta trigonometri kampı var deniyor. beş akşam sürecek. Her akşam saat dokuzda başlıyor, on birde bitiyor şeklinde ikişer saat. Totalde on saat boyunca atölye eğitim öğretmenlerinden ya da çalıştığımız yine çok ünlü öğretmenlerden biri tarafından bir hafta boyunca bu kamp trigonometrinin başından sonuna kadar trigonometriyi ıskalamış, burada sorun yaşamış öğrencilere tekrar anlatılıyor. Ve böyle, böylece öğrenci o konuyu ayağa kaldırmış oluyor. Bu noktadan sonra artık asıl isteğimiz olan küçük dokunuşlarla, birebirlerle, soru çözümleriyle öğrencinin trigonometride artık mükemmele ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Doğal olarak Hibrit Akademi aslında öğrencinin hata yaptığı bu büyük konularda onun hatalarını telafi etmek için yaratılmış online bir dershane. Öğrencinin bu dershane içinde bütün derslere girme gibi bir zorunluluğu yok. İsterse hiçbir kampa katılmayabilir, isterse bütün kamplara katılabilir. Atölye eğitimi öğrenciler için ücretsiz yapılıyor bu. Ancak bu noktada da yine rehber devreye giriyor ve öğrencinin eksiği varsa eğer o konuyla ilgili öğrencinin bu kampa katılması konusunda onu destekliyor ve push ediyor diyebilirim. Ve öğrenci bu kampa katıldığı zaman da oradaki eksiğini telafi etmiş oluyor. Hibrit Akademi bu açıdan e, gerçekten atölye eğitime girdiği, devreye girdiği günden beri çok şey kattı. E, çok ilgimizi çekiyor, öğrencilerin de çok ilgisini çekiyor. Arttırarak devam etmeye çalışıyoruz. Hatta son bir iki yıldır ikinci dönemde aynı haftada birkaç tane kamp yapmaya başladık. Öğrenci kendi eksiğine göre istediği kampa dahil olup bu eksiğini telafi edebiliyor. Dijitalleşen dünyada atölye eğitim geride kalmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Dijital dünyaya geçtiğimiz günden bu yana, ki çok uzun zamandır bunu takip ettiğimizi söyleyebilirim, online platformlarla öğrencilere çok şey katabileceğimizi fark ettik. Öğrencilerin zamansal durumlarını maksimize ederek, en iyi, en iyi şekilde kullanarak onlara çok daha faydalı olabileceğimiz noktaları tespit edip buralarda çalışmalar yapmaya devam edeceğimizi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ancak sadece dijital ya da sadece eğitim kalitesiyle de bu işlerin olmadığını çok iyi biliyoruz. Bu yüzden Hakan Hocam'ın da anlattığı gibi öğrencilerin duygusal dünyasına hitap edebilmek, onlarla doğrudan temas kurabilmek, onların inişlerini çıkışlarını doğru takip etmek ve buna göre yönlendirmek için rehberlik birimimizi her geçen gün daha kuvvetli hale getirip dijital kısım, duygusal kısım ve eğitim kısmını bir araya getirip en başarılı sonuçları elde etmek için çalışmaya devam ediyoruz.